Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açı açılışı yapacağız. İlk öncelikle Hot Wheels arabanı paketimiz paketimizden açalım. Şöyle. Acaba ne çıkacak? Güzel bir araba çıktı. Şöyle. Çok güzel bir araba. Ayrıca ucuz, elli T L'ye aldım paketi. <coughs> Şimdi de şey yaparım. Minecraft paket açılımı. Bundan iki tane paket var arkadaşlar. Şöyle. Yarın da son iki tane var. Yarın da onları çekeceğim. Abone olursanız. Şöyle bakalım. İçinde yok. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Şöyle koyalım. Kazma. <laughs> Güzel. Yine kazma. Şöyle kazma al. Bir tane daha kazma. Ve üçüncü kazma. Dört beş adet kazmamız var. Şunu şöyle şuraya koyalım. Bir tane yedek şey. E, bacak. Böyle. <coughs> Böyle. Bir tane de gül. Böyle güzel. Son olarak bir tane yay var. Bunu aslında ben şey karakterin arkasına takıyorum. Yarın yeni yeni videoyla görüşürüz.